Pembeye karşı
Yeşil. Twister.
Boğazım acıdı.
Üzgünüm.
아.
Ahududu.
Yılana benziyor.
Çikolata kaşık.
Laçi lezzeti.
Elma aroması. Oo, lezzetli. Canavar mochi.
짜잔.
Ezilmiş.
음.
Yeşil çay tadında.
Kavun tadında.
Q jöle. Dev Q jöle. Wow, gerçekten sert. Bir, iki, üç.
İşte başlıyorum. Bir, iki, üç.
Patlayan şeker.
Şeftali tadında.
Elma lezzeti. Çok lezzetli.
Good.
Lip gloss şeker.
음.
Oo, çilek tadı.
음.
Gerçekten ekşi. Sprinkle.
음.
İğrenç.
음.
Klozet şeker mi? Kaka jöle. Tadı kola gibi.
U F O.
Şeker.
Oh, bu tadı mahvetti.
Benimki güzel. Olta şeker. Bu gerçekten iyi. Sen de. Marshmallow. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Bol bol.
Hayır. Oo, nemli.
Dondurma. Ah, dişlerim. Ama güzel. Bir, iki, üç.
바이바이.